Ben diyetisyen Elif Aluç. Bugün size ameliyattan sonra kullanmanız gereken ilaçları tanıtacağım. Öncelikle ilk ilacımızla başlayalım. Pantaktif mide koruyucu tabletler. Bunları ameliyattan sonraki 6 aylık süreçte her gün bir adet kullanmalısınız. Kahvaltıdan yaklaşık 30 dakika önce aç karnına alabilirsiniz. Ve bunlar küçük tabletlerdir. Yutmanız açısından hiçbir problem yoktur. Size vermiş olduğumuz kutularda da 2 adet bulunmakta. Bunlardan 4 tane daha alarak toplam 6 aya tamamlayabilirsiniz. Pantoprazol dışında omeprazol, lansoprazol gibi diğer mide koruyucu ilaçları da kullanabilirsiniz. Ameliyattan sonra 6 aylık süreyle kullanmanız gereken bir ilacınız daha bulunuyor. Bu da multivitamin şurubumuz. Bu şurubu günde 2 defa içinde bulunan kaşıkla 2 kaşık olacak şekilde kullanabilirsiniz. Ancak bu şurup bittikten sonra tablet, efervesan veya çiğneme tableti formuna geçmelisiniz. Ameliyattan sonra pıhtı riskini azaltmak için 10 günlük süreyle kan sulandırıcı iğneler yapmalısınız. Bu iğneler kendi kendinize yapabileceğiniz tek kullanımlık iğnelerdir. Bunları koldan, göbekten veya bacaktan uygulayabilirsiniz. Günde bir adet ve 24 saat arayla yapılmalıdır. Yara yerlerinizin enfeksiyon kapmaması adına antibiyotik tabletler kullanmalısınız. Bu antibiyotik tabletleri de 5 günlük süreyle günde 2 defa sabah akşam tok karnına kullanmalısınız. Anlatmış olduğumuz bu ilaçları taburcu olduktan sonraki gün kullanmaya başlayabilirsiniz. İlaçlarınızı aynı zamanda tercümanlarınız protein tozlarınızla birlikte size ileteceklerdir.